Merhaba, ben aba Psikoloji'den Psikolog Merve Nural. Bugün sizlerle etkili zaman yönetimi hakkında konuşacağız. Günümüzün en sık karşılaşılan problemlerinden bir tanesi zamanı etkin yönetememek. Yeterince vaktim yok, çalışmaya vakit bulamadım. Şimdi iki günde kim yetiştirecek o ödevi? Ama arkadaşımın da doğum günü. Eğlenmeden çalışacaksak ne anlarız ki? Her canlı işini yapar. Ekosistem böyle işler ama insan işini yaptığı gibi bir de eğlenmek ister. Bazıları uykusundan, ailesinden fedakarlık yapar ve orantısız bir dağılım yaparak işine veya okuluna ya da eğlencesine vakit ayırır. Ya da öz disiplinini sağlayamayıp çok uyur. Bu da zamanı iyi yönetememizin sebeplerindendir. Birçoğumuz fazla uykunun sonuçlarını deneyimlemişizdir. Yaklaşık sekiz dokuz saatten fazla uyuduğumuzda yorgun uyanma, hatta baş ağrısı şikayetlerimiz olmuştur. Hepimize eşit olarak dağıtılmış bir şey varsa o da zaman. Hepimizin yirmi dört saati var. İyi bir zaman yönetimi, iyi bir yirmi dört saat kullanımı yaşamımızın en sık etkenlerinden biri olan stresle baş etme imkanı da verir. Çünkü aslında beklenmeyen, hesaba katılmayan, son dakika karşımıza çıkan işler bizim en büyük stres faktörlerimizdendir. Düşünün ki ertelediniz, ertelediniz, bu gece artık o işi ya da o ödevi yapacağınız son geceniz. Ama üstüne fark ettiniz ki işi teslim edecek bir ayrıntıyı kaçırmışsınız ve yeterli gördüğünüz zaman artık işinizi tam anlamıyla teslim etmeniz için yeterli değil. Bu noktada aman yaparım, vakti var dediğiniz bir iş zaman daraldıkça gözünüzde daha büyük hale gelir. İşte bu da bizim stres kaynağımız haline gelir. İyi haber, zaman yönetimi aslında bir öz disiplin edinimiyle kazanılabilecek çok kıymetli bir yeti. Öz disiplin doğuştan sahip olunan bir özellik olmayıp yaş, deneyim ve eğitimle kazanılır. Öz disipline sahip olmayanlar ödevi vaktinde teslim edemez, dersin başına geçip ders çalışmaya başlayamaz, vaktinde bulunması gereken yerde olamaz. Bunların hepsi stres olabildiği gibi tam tersine verimli ve elverişli etkili zaman kullanımı haline geldiğinde insan olarak kendi kendine yetebilme, keyif alma, özgüven gibi birçok olumlu duygumuzu direkt ya da dolaylı yoldan pekiştirir. Öz disipline sahip olan kişiler potansiyel başarılarına ulaşırlar. Zamanımızı etkili kullanmak için neler yapmalıyız? Zaman tuzakları listemiz olsa, yani zamanı kötü kullanmamıza neden olan faktörler. Bu videoda zaman tuzaklarını ele alalım. Tuzaklardan bir tanesi plansızlık. Bir yapılacaklar listesi yoksa, yapılacak o var, bu var, e şu da var ama bir öncelik sırası yoksa bir saatlik işi üç saatte yapmak demek olabilir.
Öncelikleri belirleyememek ve sıraya koyamamak zaman tuzaklarından bir diğeri. Bunun için önce acil olan ve acil olmayan olarak işlerimizi gruplandıralım. Acil olan ve acil olmayan işlerinizi de önemli ve önemsiz işler olarak ayırıp listelemeyi deneyin. Yapılacak işleri ertelemek. Neden erteliyoruz? Bazı işler hoşumuza gitmiyorsa, işin nasıl yapılacağını, işe nereden başlanacağını bilmiyorsak, zorlanacağımız noktada göstereceğimiz gelişimi göz ardı edip işten kaçıyorsak ve o işi yapabileceğimiz inancımız yoksa erteliyor da erteliyoruz. Peki ertelenmez ve doğru bir zamanlamayla hareket edilirse performansta yüksek verimlilik ve etkinlik gözlemlenir. Yaratıcı çözümler sağlanabilir, iyi işler çıkartırız. Esnek davranışlar olabilir. En basiti işinizi yaparken kahve içip bir yandan keyifle yapabileceğiniz bir ortam oluşur. Gerçek durumlara, ihtiyaçlara yönelik tepkiler oluşur. Bir eksiğiniz varsa temin etme, sorgulama, soruşturma imkanınız olur. Bilgiye dayalı, proaktif hareket oluşturacak, negatif sonuçları önceden kestirme olanağınız olur. Dağınık masa ya da alan düzeni. İşe başlamak için gerekli olan malzemelerin etrafa saçılmış olması. Tam başladık, ah böyle bir soru vardı, hangi kitaptaydı, o kitap neredeydi? Ya da çalışıyoruz, bir an dikkat dağıldı, görüş alanınızdaki bir kitabı alıp ya şu romanda nasıl bir şeydi deyip incelemeye başlamak. Tüm bunları önlemek ve konsantrasyon kalitenizi arttırmak için sade, yalın, amaç için gerekli araçların bulunduğu bir mekan, bu aynı zamanda hızlı ve zaman kazanmak demektir. Düzen size zaman açıklarını örtbas etme olanağı sağlar. Bir diğer zaman tuzağı, mükemmelliyetçi olmak. Mükemmelliyetçi olup bir işe hak ettiği zamandan fazlasını vermek. Kendini gereğinden fazla bir konuya konsantre etmek ve gereksiz zamanını ayırdığınız, başka bir işleriniz için ayıracağınız zamandan çalarsanız dengeler sarsılır ve aradaki farkı kapatmak için ekstra performans sağlamanız gerekir. Acelecilik, bir ödevin hak ettiği süreden çalmak, ayrıntıları atlamak. Biz bunu en çok konu çalışırken yapabiliyoruz. Ha tamam anladım, bu böyleymiş, şu da şöyle. Daha sonra biraz da iş işten geçtikten sonra aa burada bu ayrıntı varmış, biliyor olsaydım bu soruyu yaparmışım durumlarıyla karşılaşabiliyoruz. Telefon, sosyal medya. İletişim çağındayız. Her an herkes herkese ulaşabiliyor. Bunun denetimi bizde olmalı. Konsantre olunması gerekli olan noktalarda Olur olmadık zamanlarda ulaşılabilir olmayı engellemek çok önemli. Tüm adımları özveriyle gerçekleştirdiniz, dersin başına oturacaksınız ve telefon çaldı ya da bir bildirim geldi. Aman ya aklıma takılmasın, alo deyip çalışacağım dediğiniz masum bir niyetle başlattığınız diyaloğun bizlere değil dakikalar, saatler kaybettirdiğini hepimiz deneyimlemişizdir. Bu konu aynı zamanda hayır diyememekle de adeta kol kola gezen bir diğer önemli konu. Hayır diyememek, bir diğer yanıyla aşırı sosyallik. Bu noktada hayır diyememek ince düşünme kaynaklıdır. Hayır desem ne der? Bana küser mi? Aramıza mesafe girer mi? Arkadaşımı kaybeder miyim? Sizi anlayışla karşılayabilmeli ve sorumluluğunuzun bilincinde olmanızı desteklemeli aslında karşınızdaki kişi. Bu yüzden ilk beş saniyede hayır diyebilmek çok önemli. Hayır demek de bazen karşı tarafta empati kurduğumuzda ya da bir şekilde üzüleceğini düşündüğümüz durumlarda zorlanabiliyoruz. Yapmamız gereken bir iş var. Birisi hadi gel bir kahve içelim dedi ve bir anda kararsızlığa sürüklendik. Teklifi geri çevirmek yerine işimizi ya da planımızı erteledik. Bu durumda en çok problem yaşayacağımız hususlardan biri olan erteleme davranışımızı da pekiştirmiş oluyoruz. Böylesi durumlarda ne yapabiliriz? Bu zamanlar için kendimize vereceğimiz net bir telkin işe yarayabilir. Planımın dışında olan ve görüşmek istediğimde görüşebileceğim kişiler tarafından sürpriz planlara hayır diyeceğim gibi. Hayır diyememenin bir diğer nedeni içimizde başkalarıyla paylaşma, başkasına yardımcı olma arzusunun olması. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorum olarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.